M H P'den emekliye bir refah payı teklifi gelmiş.
Evet. Evet. Bugün e, Çalışma Bakanı e, Plan ve Bütçe Komisyonu.
M H P'nin kaçıncı teklifi ya?
Evet. <laughs>
Ama şöyle, Utku Görkem Kırdemir şöyle, e, M H P şu son bir ayda AK Partili bakanlar ve e, bu komisyondayken çok fazla ses çıkarmaya başladılar.
Daha fazla vurgu yapıyor, evet.
Yani e, bu enteresan. Bu da şunu gösteriyor. Yani e, ciddi bir emeklilik kavgası var. Ciddi bir asgari ücret kavgası var aslında. Hazine Bakanlığı'na ve Çalışma Bakanlığı'na karşı ciddi bir mücadele var. AK Parti'nin içinde de, Cumhur İttifakı'nın içerisinde de bu tartışmalara şahit olacağız gibi görünüyor önümüzdeki günlerde. Şu anda henüz tartışmıyorlar ama M H P'nin verdiği bu teklifler red almaya başlarsa çıkacağı çok aşikar. İstersen e, M H P'li e, milletvekilinin genel başkan yardımcısının haberini verelim Şebnem.
Evet, e, yine Mustafa Kalaycı e, vermiş teklifi ve aynı zamanda da Milliyetçi Hareket Partisi iş gücü piyasası ve çalışma hayatı ile ilgili köklü bir reform yapılması görüşündedir demiş. Geçtiğimiz hafta da yine Mustafa Kalaycı benzer bir teklifle gitmişti. E, ve hatta e, işte Devlet Bahçeli'nin bir projesinden de bahsetmişti. Çalışma hayatı ile ilgili gündeme gelmesi ve hayata geçmesi gerekir diye. Ee, yine kamu çalışanlarının ve emeklilerin Ocak ayında yapılacak artışla bütçe imkanları çerçevesinde ilave refah payı verilmesinin uygun olacağı görüşündedir demiş. Bu arada şunu da söyleyeyim e, Can abi, Ankara'da mesela genelde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde böyle kulislerde hep şey de konuşuluyor. AK Parti içinde de. E, biz emeklilerle sokakta yüz yüze gelmek istemiyoruz. Çünkü geldiğimizde çok büyük bir tepkiyle karşılaşıyoruz. Emeklilerle ilgili bir adım atılması lazım diye e, genel merkeze, Cumhurbaşkanı'na iletilmesi adına birçok milletvekili ve bürokrat çaba sarf ediyorlar açıkçası.